Evet arkadaşlar, bugün piyaz yapacağız. Şöyle bir buçuk su bardağı kuru fasulye, haşlanmış kuru fasulyemiz var. Bunu hazırladım. Ee, bunun üzerine şöyle yarım kuru soğan, bunu güzelce halka halka doğradım. Bir orta boy domates kare kare doğradım. Bunu da ekliyoruz. Bunun üzerine şöyle bir çay kaşığı sumak ve biraz maydanoz ekliyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, yarım çay kaşığı tuz ekliyoruz. Evet, bunu güzelce şimdi harmanlayacağız. Arkadaşlar isteyen yanına haşlanmış yumurta da ekleyebilir. Başka da bir farkı yok zaten diğer tariflerden. Bu piyazımız tahinli olacak. Antalya yöresinde daha çok yapılmakta. Diğeri de bildiğiniz piyaz. Onu da yaptık zaten biraz önce. Şimdi bunun için şöyle bir buçuk kase haşlanmış kuru fasulye, şöyle yarım kuru soğan halka halka şeklinde doğranmış. Diğer yarısını diğer piyaza kullandık zaten. Bir orta boy büyüklüğünde domates, bir yemek kaşığı zeytinyağı, üzerine şöyle biraz maydanoz, isteğinize göre olabilir. Şimdi Antalya piyazı, tahinli piyaz dediğimiz piyazın önemli bir özelliği tahin adı üzerinde. Burada dört yemek kaşığı tahin, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, sirkesi, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz bulunmakta. Bunu şimdi güzelce böyle karıştırdım. Şimdi bunu piyazımızın üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce şöyle karıştıralım. Tahinli piyazımız hazır. Bugün iki çeşit piyaz yaptık. Biri normal piyaz, biri de tahinli piyaz. Herkese afiyet olsun.